Merhabalar efendim. Herkes sevdiğini dinler. Rahmetli Enver abimiz bir gün bir toplantıda, bakın toplantıya katılanlara sevdiklerine ne anlattı. Bizim Murat Yeşil gazetemize haber müdürü oldu. Geldi Sarıyer'e. Efendim ben ömrümde idarecilik yapmadım. Muvaffak olmam için, başarılı olmam için ne yapmam lazım dedi. Dedim ki yaz yaz Murat. Bir, hiç tenkit yok. Adam çalıştırıyorsan tenkit etmeyeceksin. Sonra o düzelir. İki, hiç kızmak yok. Niye böyle yaptın? Niye yapmadın? Sonra onlar o vaziyeti. Çünkü bana mübarek hocamız hiç kızmadılar. Eğer kızsalardı duman olmuştum. Yanlış yaptık, iyi yapmamışsın efendim demediler. Hep aferin dediler. Neden böyle böyle yetiştirdiler? Hiçbirimiz gazeteci değiliz. Hiçbirimiz sanayici değiliz. Hep böyle bir araya geldik işte. Üçüncü madde, hiç sertlik yok. Ama hiç. Çünkü bir hadis-i şerifte eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni en güzel şekilde edeple edeplendirdi buyuruldu. Hani herkesin bir hocası vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki Ali İmran suresi 159. ayet-i kerimede mealen ey Habibim <clears throat> sen sert olsaydın senin etrafında hiç kimse kalmazdı. İşte Enver abi de sert olsaydı kim kalırdı yanında? Herkes kaçardı buyurdu efendim. Fi emanillah.